Merhaba arkadaşlar, ben Meriç.
Ben de Ataberk.
İlk Hunger Games videomuza hoş geldiniz. Demon's Breeze'de inşallah kanlı bir galibiyet, lavlı ya da kazanacağız. Aha o camı neyse. <laughs> Ah, ortaya gidelim mi?
Bilmem. Gördüm ben seni, sağındayım.
Ne yapsak?
Yukarı mı çıkalım?
Şuradan yukarı çıkalım bak. Chest gördün mü bir tane?
Tamam.
O chest'e doğru git. Oradan birleşiriz. Ben yolumu belirleştirdim. Sakın şu kenarlardan gidip lavlı yollardan falan chest'e gitme. Düşüyorsun hep. Ya da adam falan depikliyor seni.
Başlıyor.
Aynen.
Aa bak ben bir tane chest gördüm yukarıda.
Ağacın tepesinde mi?
Hayır. Bayağı tepede.
O gösterdiğim chest'e gel.
Şurada bir tane buldum. Tahta kılıç.
Güzel. Ben de buldum bir tane, bir saniye. Aa, alamıyorum.
Niye?
Bir tek kask ve elma. Kılıcın mı var?
Evet.
Güzel. Allah. Gel şuradan.
Tahta balta buldum sana.
Aa, adam beni dürtüyor. Aa! 3 kalbim kaldı.
Ölme.
Aşağı düştüm.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal helal. Yukarı çıkıyorum. 3 canım doluyor.
Gel. O öküz gibi item var Melis bende, gel.
Yalnız düştüğümde iyi ölmedim ha. Dedim öldüm artık. Video bir daha gitti. Dur. Neredesin? En tepede bir chest vardı. Neredesin sen?
Aldım aldım.
Neredesin sen? Neredesin? O chest'in oradayım ben.
En tepede.
Ha. Tamam, geliyorum.
Baksana bana, öküz gibiyim.
Bakayım.
Al tahta balta.
Dur geleyim öyle at. Eyvallah.
Bak şuralarda bir yerde bir tane chest görmüştüm ben daha demin.
Aa bak bak şu karşı dağa bak. Çatışıyor mu onlar?
Aynen. O zaman buraya kimseyi getirmiyoruz.
Aa, şurada.
Burada direniş.
Dur ama o şekilde de biraz zorlu olacak. Biraz bekleyelim. Bak şunlar çatışıyor değil mi? Gel hafif.
Aa bak şurada Meriç, bak şurada geminin orada şey var.
Nerede bakayım?
Bak chest var tam ucunda.
O gemi bir kasar yalnız.
Bence de.
Hiç zorlamayalım mı? Ne dersin? Şu sağ taraftaki yoldan, delikli yoldan gidilebilir aslında da.
Zorlama.
Zorlamayalım bence. Ne dersin Ataberk?
Evet derim.
Lan.
<laughs> Yemeğin var mı?
Bak ya. Yok.
Canın kaç?
Full.
İyi.
Senin?
Full. Bir butum eksik.
Sağında adam var. Bak Meriç sana geliyor. Meriç inme lan aşağı.
As ok yedim.
Gel gel çabuk gel.
Has sıkıştım. Dur. Oha nasıl vuruyor?
Kanka öleceksin. Öleceksin.
Kaçıyorum.
Dalak mı aynı anda?
Dal ata çabuk dal, öleceğim. 4 kalbim var. Helal, düşerek öldü.
Adamı öldürdüm. Kanka bırak bırak.
Diamond var.
İtemları bırak lütfen.
Aldım, yukarı geliyorum. Yukarıda atarım sana her şeyi, tamam.
Gel gel yukarı çık. 3 kalbim vardı lan.
Benim 4 kalp var kanka. Adam beni okladı bayağı bir.
Çık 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 çık. Kanka at taş kılıcı mılıcı.
Al taş kılıç. Ayakkabı falan var.
Item, kask, yemek.
Al yemek, al yemek, al ekmek.
Al tahta kılıç at.
Tahta kılıç bende. İnsan var.
Kask var mı?
Al.
Versin.
Ayakkabı gerekiyor mu? Yok.
Yok.
Bende de deri var.
Sen aldın kaskı yine.
Ha. Al. Canımın dolması lazım.
Yemek.
Attım ya ekmek.
Hayır hayır. Sen ye.
Yedim ben. Bir tane et vardı pişmemiş.
Çok iyiyiz.
Evet.
Ama bak bizim altımızda mekan var.
Oralar
Ev bir yer. Direkt altımızda kalsan gideriz.
kazmaya gerek yok. Şuraya atla. Oo. Oraya şuradan bir yerden çıkıyor. Gireceğiz. Girmeyi deneyelim mi oraya? Şuradan gel. Şuradan sarmaşıklardan in. Dikkatlice. Allahu Ekber. Allah. Lavın sesi bile ürkütücü.
Yalnız Meriç adam itersek çok kötü olur.
Biz itersek. Bende ok var 2 tane.
Gel buradan mı çıkılıyor?
Herhalde ben de onu diyecektim.
Aa chest.
O almışlar kesin.
Oha oha. Kanka diamond'ın var mı?
Var.
Diamond'ım var. Oo iki tane diamond var. Kanka bak.
Al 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 al, sana atıyorum hadi.
At bak sana şey atacağım bak.
Demir var mı demir hiç?
Manyak bir şey atacağım. Bak al demir zırh attım yere.
O demirin var mı ata hiç? Ingot.
Yok. Yok.
Bende demir var. Steel var mı? Al, stick attım.
Stick var bende. Şimdi ortaya gidip ben bir diamond kılıç yapayım.
Hı, tamam o zaman. Tamam gel gidelim, ben koruyayım o sırada. Koruyabildiğim kadar. Gel. Lan.
Çok iyiyiz la.
Aynen. Ya, oo.
Aa Meriç full iron.
Ata çabuk gel, hemen yap kılıcını, hemen koş ortaya. Ben onu tutabildiğim kadar uzak tutarım. Koş ortaya, şeyini yap. Ben bakınıyorum etrafa.
Hemen yap. Oha.
Yap,
Oha. Şurada bir yerde bir takım var köprüde. Neredesin?
yaptım.
Gel.
Gel.
Oha, 4 kişilik takım var sanırım.
Dur.
Hepsi demir.
Kılıcı göstermeyeceğim ben.
Gösterme tabii. Adamlar bize çıkmaya çalışırken ben oklarım. Sen de gelene diamond kılıçla... Aha.
Ne oldu?
Almışlar. Chest buldum da. Vurursun.
Yemek lazım.
Bana da lazım. 1,5 eksik benim senin.
Şu mantarları al bak, bende çorba var. Tas var. Yapayım, ikimize de içelim.
Öbür renk de lazım.
Var var, bende ikisi de var.
Kahverengi var mı? Aa, ata eve girme yerini buldum.
Mantar güveç yaptım ben bir tane.
Oo, dolu chest. Bir şey yok ha.
Ne? Varmış. Burayı ya bu mekan.
Aa kanka sıkışırız be. Neyse iyi aynen. Kapatalım şunu.
Kapa kapıyı.
Al sana mantar atıyorum 4 tane.
Kanka bir deneyek mi? Bir vurayım. Kaç gidiyor?
Hayır deneme deneme.
Aa şey bitti. Mantar bitti. Öbür gri.
Of.
Dur ben hemen toplayayım.
Hemen. Ata bir düğme var.
6 tane topladım.
Bir düğme var. Basayım mı?
Bakayım ona göre.
Blake 447 is super awesome. Basayım mı? Sen uzakta dur.
Nerede? Nerede?
Şurada bak, şurada bak, bak şurada. Basıyorum.
Dur hadi bak ben buradayım, bas. Bas yine.
Ölüm yeri.
Nereye?
Sakın onun üstüne gitme. Bak bas.
Bir çekil ben de basayım.
Bas. Sakın.
Oh shit.
Aynen. Aa. Çıkalım mı buradan?
Biri geliyor. Sesini aldım.
Ben de. Çıkalım mı buradan? Benim tahta kılıç var hala. Taş kılıcını atsana.
Aa aynen. Atamadım. Çok iyiyiz be.
Aynen. Senin artı 7 mi atak kılıcın?
Aynen.
Yay atıyorum okun varsa.
Bakayım, yok sende.
Bende 7 tane var. Al, 2 tane attım. Savunma olarak.
Kanka eğer biri ölürse deathmatch.
Ay, ciddi misin?
Evet.
Oo, alırız lan deathmatch'i biz bu halde.
Burası çok rahat.
Evet.
Adamlar lava mı düştü? Ne oldu ya? Bir sürü adam.
Aynen. İlk videomuz çıkıyor bak, gel tepeye. En üste geldim.
Neredesin lava?
En üstteyim. La bak spawn'a bak. Çatışıyorlar. Uhu süper. Çatışıyorlar değil mi onlar?
Evet evet.
Hiç ok atmayacağım. Belli olmayalım buradan. Şimdi bize falan gelir.
Neredesin kanka?
Sağa bak. Arkana bak. La bak az tepece chest var. O tepe değil, öbür tepedeyim. Soluna bak.
Hı, gördüm.
O adamlardan biri ölse süper olacak. İlk videomuz çıkacak.
Hadi ölse ya teki. 2 v 1'den alırız.
Bak bak. Kovalıyor. Teki lava Aa düşüyordu gerizeki arkadaki.
Bunlar arkadaş mı?
Hayır, kovalıyor arkadaki. Allah.
Bak ektim.
Hadi ya, öldürsün. Bakayım arkadaşlar mı?
Arkadaşlar ya.
Polis sesi kalp.
Arkadaş değil mi bunlar?
İnşallah değildirler. Dur bekle, bir şey yazacağım. Adil Efe ve nickname'e. Aa, Türkler. Nick. Dur. Nick ve Efe. Tamam mısınız? Keşke İngilizce yazsaydım. Ana bir içime girdin, deathmatch'e çekildik sandım. Aa, KVB düştü.
Ses aldım lan.
Oha, şuradaki eve bak, obsidyenlerle olan. Obsidyen değil mi o?
Oo. Ha.
Parıldıyor lan.
Tuğla.
Ha, brick. Nether brick.
Cehennem tuğlası.
Adamlar bize yeterince yakın diye gitmedi herhalde chat'teki yazı. Arkadaşlar. Gör.
Neredeler ki şu an?
Orada bak bak hareket ediyorlar.
Kanka videoyu keselim. Deathmatch'e.
Dur. İsimlerimizi arkadaşlar baksana. Dip dibeler.
Aynen aynen arkadaşlar.
Kanka chestler yenilenecek. Videoyu kessek mi şimdi?
Kes.
Videoyu kesiyorum. Önemli bir an olduğunda geri alacağım sizi.
Ağzımıza sıçıyorlar biliyorsun değil mi?
Geri geldik. Şurada adamlar. Ata aşağı atmayı deneyeceğiz, tamam mı? Allah.
Aynen aşağı atacağız.
Dur şuradakine. Aşağı atacağım. Çekil çekil Ataberk çekil.
Çak bir tane. Ne oldu, korktunuz mu lan?
Ok kalmadı. <laughs> Okun var mı?
Var.
Fazladan.
Yok. Oo, tam kafa çaktım.
Ok at, ok at. Bir tane de olsa ok lazım.
Kafa çaktım.
Aha, okum var.
Ezikler kaçtı.
Aynen. Okumuzu harcattılar. Canları azaldı bayağı lan. Ben 6-7 tane vurdum şu full demir.
Aynen bayağı vurduk lan.
Oha, ikisi de full demir. Ha, chain pantolon. Of. Bir daha durdurayım mı şimdi?
Ben de diamond kılıcı gösterdim.
<laughs> Şimdi durdurayım mı bir daha?
Dur dur kanka.
Kesiyorum. Deathmatch'e giriyoruz. 15 dakika küsür bekledik. 4 vs aman ilk 4 kişiyiz. 2 vs 2 olacak. Adamlar full iron. Diamond Allah.
Ata.
İkisi de burada. Meriç ikisi de bana kilitlendi.
Tamam bak. Adil Efe'ye zoom aç tamam. Adil Efe'ye zoom aç. İkimiz de ona vuralım. Vurdum.
Ben de.
Gel buraya doğru. O vuruldum. Dur bekle beni bekle. Tek dalma. Şimdi dal, şimdi dal. Diamond diye dal.
Dal.
Teki geberiyor. Tekini gebertiyorum.
Teki indi.
Helal. Öbürü de yarım kalbim var. Çok az adamın canı.
Kaç kaç.
Öldüm. Ata canı çok az. Canı çok az. Hayvan gibi vurdum. Oktan kaç. Öldürürsün, canı çok az ata. Kalbi çok az.
Benim de az.
Kaç kalp. Bizimki.
Nerede adam?
Ortanın sana doğru geliyor kanka. Alırsın hadi, göreyim seni. Benim itemlarımı aldı.
Ok var mı bu adamda? Var.
Var.
İki tane.
Sende mi? Altın elman mı var?
Hayır.
Elindeki ne? Full demirsin kanka. Hadi git dal alayım. Göreyim seni. Bekle can da olsun dedi. Ata çabuk dal, canı çok az. Alırsın hadi hadi. Helal be. İlk videomuz.
Aldık.
Evet. Hile mi? İlk videomuz. Kazandık. Vallahi mutluyum.
Görüşmek üzere.
İkinci videoda görüşmek üzere.